Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Ben Meriç, yani Sevimli Panda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımızı kurtarıyoruz canım. Ya bir git. Evet, bunlardan kurtarıyoruz arkadaşlarımızı. Hadi seni kurtarayım hadi. Dur da kurtarayım canım. Neyse, ondaki anahtarı keşke alabilsem. Allah'ım bu sefer de bunlar çıktı ya. Bir de her tarafa şey atıyorlar canlarım. Muç. Anahtar neredesin? Anahtar nerede? Anahtar nerede? Burada. Evet, yeşil anahtarımızı aldık. Ve kırmızı anahtarımızı alıp arkadaşlarımızı kurtaracağız. Ay bunun herkesi öldürmüş bunlar. Kimse kalmamış ki. Hadi kurtarayım sizi, kurtarayım. Gördünüz mü? Neyse, bir daha düşmeyin. Tamam mı? Bu nedir? Canım. Beni niye kovalıyorsun? Buraya gelin çabuk. Ama bu buraya gelemez ki. Sizce de öyle değil mi? Gelemez yani. Ya şu anahtarları bulun da gidelim buradan. Ya ama bıktım ha. Ya çekilsene köpek. Bu nedir canım? Bırakın beni. Gideyim, yardım edin bana dostlarım, dostlarım bana yardım edin. Biriniz beni kurtarsın. Lütfen. Lütfen biriniz beni kurtarsın. Bunlar beni kurtarmıyor canlarım. Bunlar beni kurtarmıyor. Ya bunlar beni niye kurtarmadı? Ben bunları kurtarmıştım. Tamam. Canlarım. Kendimiz yerden devam ediyoruz. Bunlar beni az önce kurtarmadı. Ben de o yüzden kimseyi kurtarmayacağım. Evet, bana ne? Bu nedir canım? Ya bir insan beni kurtarmaz mı ya? İnsan arkadaşlarını kurtarmaz mı? Ya bir git manyak. Bu da hemen beni kovalıyor. Kovalayın kovalayın. Yakalarsınız. Ya ben mi getirdim yani? Başka kimse getirmedi mi?
Ya Rabbi. Burada ne olduğunu hala bilmiyorum. Burada ne işe yarıyor vallahi bilmiyorum. Anahtar. Anahtar varmış çünkü. İnanmıyorum. Hadi seni açayım hadi. Al. Seni kurtarıyorum. Evet. Gördünüz mü? Kurtardım. Buraya girdik mi hiç? Buraya girmiş hiç. Buraya girdiğimize göre buraya girelim. Aç. Şurayı da aç. Çabuk ol. Anahtarı al. Ve git. Tamam, sakin olun, sakin olun. Ben kurtaracağım şimdi. İki tane kaldı. Onu da siz bulun canım. Ben kaç tane getirdim valla. Getirmedim mi? Gördünüz. Buraya girmişiz. Tamam. Boyaya. Buraya da şey yapmışız. Tamam. Buraya çi. Wow! Umarım burası korkunç. Buradan korktum, buradan korktum. Bana ne? Ben gidiyorum. Biraz da bunlar bulsun canım. Hep ben mi bulacağım? Lütfen bulur musunuz artık? Ama bulun yani. Hepsini ben bulamam ki. Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Nerede olduğunu hatırlamıyorum. Anladınız mı? Yani hatırlatacağım. Buraya girdik, tamam. Ay! Düştüm canım. Ya neye sakladınız bu anahtarları? Mavi, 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 mavi. Tamam, şurada anahtar var. Çünkü öyle oluyor yani. Aç şu anahtarı ver. Ve git buradan. Şunlara bak, kimse hiçbir şey bulmuyor ya. Hepsini ben buluyorum canım. Hadi sen de kurtul. Bir tane anahtar kaldı. Lütfen onu bul. Buluyor musunuz? Lütfen. Bulmadın mı? Şunu hemen kurtarayım, duyun. Kurtardım. Gidin şu anahtarı bulun biriniz. Hadi. Valla ben bulmayacağım. Bana ne canım? Bıktım ya, bıktım arkadaş ya. Ya nerede başka var bilmiyorum ki. Burada. Burada var mı? Buradakini aldık. Buradaki anahtar burada. Çekil. Hepsini ben buldum ya.
Bu nedir canım? Hepsini ben buldum. Bu nedir ya? Ay geliyor oradan. Şundan gideyim. Hızlı ol. Hepsini ben buldum. Ben bu oyunu bir şey yapmıyorum. Bana ne? Ya bu nedir canım? Hepsini ben buldum. İnanabiliyor musunuz? Şuna bakın. Hiç kimse hiçbir şey bulmadı. Neyse canlarım, neyse. Biz devam edelim. Bakayım. Gördünüz mü? Yani ben ne yapayım bunlara canım? Ben ne yapayım? Siz bana söyleyin. Ay inanmıyorum. Koşun. Bari bunu yapın. Yani koşabilirsiniz herhalde, değil mi? Öyle düşünüyorum. Allah'ım kıymıyorlar bile ya. Her şeyi ben kıyıyorum ya. Ya Rabbi, ya Rabbi. Bu nedir canım? Bu nedir ya? Her şeyi ben yapıyorum. Bu nedir ya? Bıktım. Ben gidiyorum, bay bay. Ve kurtuldum. Az önce beni nasıl öldürmüştü o sarı şey, hatırlıyor musunuz? Şimdi görecek o gününü. O gününü şimdi görecek. Evet, yanlış duymadınız. O şimdi görecek. O hepsini alacağım. O sarı şeylerin hepsini toplayacağım. Bu sarı şeyler ne oluyor onu da bilmiyorum ama hepsini toplayacağım. Tamam mı? Bak şimdi. Şimdi iyi izleyin, tamam mı? İyi izleyin canlarım. İyi izleyin. Bekleyin şimdi. Hepsini bulacağım. O sarı şeyler görecek gününü. Evet. Buraya gizlenme yeri. Ya yeter! Beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Allah'ım bir tek beni kovalıyor ya. Buraya gelemiyor çünkü. Ya inanmıyorum ya. Beni sinir etti bu şey. Ha, burada saklandım, gördünüz mü? <laughs> Çok mutlu oldum ha. Çünkü çok korkmuştum canlayım. Bunlar niye kimse bir şey yapmıyor? Pardon da. Ay bunların hepsini ben mi bulacağım şimdi? Çünkü takım kalmamış. Ver şunu. Aa, bir tek hepsini ben toplayacağım herhalde diye yardım etmiyor gibi. Ay getirmiş getirmiş, o da getirmiş. Tamam. Ben 2 tane getirdim. Git sen biraz daha getir. Onun arkasındakini nasıl alacağız? Buraya gel buraya.
Buraya gel. Bunun arkasındakini almaya çalışıyorum. Bıktım ama senden de yani. Bu nedir canım? Düzgünce oynayın şu oyunu. Allah'ım bıktım. Aç şu kapıyı. Ben şimdi bu oyunu tek başıma nasıl oynayayım canlayım? Bakın şurada bir tane var. Neyse ben bu oyunu tek oynayacağım anlaşılan. Ya şunun arkasındakini almak istiyorum. Aldım. <laughs> Aldım. Yeter bence, bu kadar yeter. Bu ne ya, hep beni kovalıyor bunlar ya. Hayır! Ayağda kaldım. İmdat! İmdat, kurtarın beni. Kurtarın beni dostlarım. Allah'ım ne olur bana yardım et son dakika. Ay! Ay bunun arkasında da varmış. Aldım. <laughs> Aldım al. Ne oluyor? Ne oluyor? Az önce ne oldu? Neyse bu kadar yeter canlayım bence. Çünkü ben çok korkuyorum. Tek başımayım burada, anlatabiliyor muyum? Neyse buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun, like atın ve yorum yapın. Ve beni ekleyin ve bu oyunları birlikte oynayalım. Tamam mı canlarım? Bana desteklerinizi gösterin. Lütfen göstermiyorsunuz. Bunlar tamamen ücretsiz canlarım. Lütfen bana desteklerinizi gösterir misiniz? Sizleri seviyorum ve iyi seyirler diliyorum canlarım. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Yorumlarda buluşalım.